Great Place to Work oldu YavuzÇehre. Ee, aslında sadece Great Place to Work olmadı. Ee, Eylül ayında e, biz bu sertifikasyonu almıştık. Ve e, geçtiğimiz hafta itibariyle de Great Place to Work e, olan işletmelerin arasında da e, YavuzÇehre Türkiye'nin en iyi işvereni ünvanına sahip oldu. Great Place to Work Enstitüsü'nün yapmış olduğu bir çalışan deneyimini ölçümleyen bir anket aslında Great Place to Work sertifikasyonuna sahip olmak için bu anketi dolduruyor bütün çalışanlarımız. Bizim de üretim, idari ofis dahil tüm çalışanlarımız bu anketi e, online bir form üzerinden değerlen doldurdular ve daha sonra da enstitü bunu değerlendirdi. E, yüz üzerinden doksan üç puan aldı e, YavuzÇehre. E, zaten seksenin üzerinde olan işletmeler Great Place to Work oluyordu ve eğer ki bu doksanın üzerinde olursa da e, Türkiye'nin en iyi işvereni oluyordunuz. Biz doksan üç puanla ilk senemizde çok büyük bir e, başarı gösterdik ve hem Great Place to Work hem de Türkiye'nin en iyi işvereni olduk. YavuzÇehre Tekstil çünkü sürekli değişime e, ve gelişime önem veren bir e, işletme. E, Ahmet Bey'in de söylediği gibi e, biz değişiyoruz, biz gelişiyoruz, biz yerimizde saymıyoruz. O yüzden e, çalışanlarımıza hem sosyal imkanlar hem de teknik açıdan kendilerini geliştirebilecekleri imkanlar sunuyoruz. Örnek veriyorum ki biz çalışanlarımıza e, işletme içerisinde ücretsiz İngilizce kursu veriyoruz. E, haftada bir gün e, yurt dışından bir misafir ağırlıyoruz ve bütün departmanları kol-, e, dolaşarak bu e, arkadaşla biz sürekli olarak e, İngilizce konuşma kulüpleri yapıyoruz. Ya da e, teknik olarak eğer ki bir çalışanımız herhangi bir konuda kendini teknik olarak geliştirmek isterse onu hem maddi hem manevi destekleyerek kariyer gelişimine önem gösteriyoruz. Gerçekten donanımlı bir iş yeriyiz. İstediğiniz bütün kahveyi burada içebiliyorsunuz. Birçok kahve markasının sunabildiği kahve çeşidini e, YavuzÇehre binasında görebiliyorsunuz zaten. Çok güzel bir e, spor merkezimiz var ve aynı zamanda da çok büyük bir amfimiz var. Bizim en çok değer verdiğimiz yer aslında burası. Çünkü e, çalışanlar kişisel gelişimle alakalı, yine teknik eğitimlerle alakalı burada düzenli aralıklarla çalışanlarımıza eğitimler veriyoruz. Dışarıdan eğitmenlerimiz bizi bu konuda destekliyorlar.